Efendim arka planda sinirimizi stresimizi alabilecek en azından biraz ferahlığa sahip bir oyun seçeyim dedim. O yüzden güzeller güzeli RDR2'yi seçeyim dedim. Konumuz son günlerde efendim ülke gündemini zaten hepimiz biliyoruz ne yazık ki o içimizin kaldırmadığı, midemizi bulandıran son zamanlardaki olayları filan. Onlara girişmek istemiyorum. Tekrar tekrar sinirimizi bozmak istemiyorum. Çünkü sosyal medyaya girdiğimiz her gün zaten artık korkarak Twitter'ı açarak artık bugün ne olmuş olabilir diye hepimiz bir düşünce içerisine giriyoruz ve sosyal medyadan uzak durmaya çalışıyoruz. Haberleri hiç görmeyeyim, kaçayım, görmemezden geleyim manasında değil. Çünkü artık gerçekten fazla şeyler görüyoruz, fazla şeyler yaşıyoruz. Önlem alınması gerekirken yanlış hamlelerle birlikte, yanlış adımlarla birlikte izlenen yol gençleri çığırından çıkartmıyor değil. Her zaman hepimizin dediği gibi yasaklarla çözülmeyecek bir olay olduğunu hepimiz biliyoruz. Lakin yüzeysel önlemlerle birlikte karşılık verilmeye çalışılıyor. Ve bunun ne kadar yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz. Yetkili merciler de biliyor. Lakin bir şey yaptık demek için yapıyorlar bunu ve klasik herkesin dediği bir tabir var ya. Bütün pislikleri halının altına süpürerek bir önlem alınmaz, bir çözüm sağlanmaz filan diye herkes söylüyordur zaten, bunu görmüşsünüzdür. Yani Discord'u kapanarak bir çözüm sağlanmayacak. Twitter'da sesli odalarda sohbet muhabbet odaları kurarlar. Burada toplanırlar, üşenmezler, kaldırırlar oturma organlarını, gidip buluşurlar. Bunları yine planlarlar. Bunun faturasını bir platforma keserek önlem alınmayacak. Yani geçtiğimiz dönemde Roblox engellenince bir çözüm sağlandı mı bu pedofili tiplere karşı? Hani bir hedef gösterme açısından değil. Ya siz sanmıyor musunuz ki Telegram'da bunlar yaşanmıyor, Facebook'ta bunlar yaşanmıyor, ne bileyim Twitter'da, Reddit'te bunlar yaşanmıyor. Ama kapattıktan sonra bu denli illegal işlere bulaşan insanlar, bu tipler, bu şerefsizler VPN kullanmasını bilmiyor mu sanıyorsunuz? Ya panellerle insanların bilgilerine ulaşan, insanları tehdit eden bu kadar sosyal medyanın karanlığına, bataklığına düşmüş tipler. Ya sanmıyor musunuz, hiç düşünmüyor musunuz bu insanlar başka yönlere gidecek, başka yerlerde toplanacaklar, daha ciddi adımlar atacaklar? Engelleyerek, yasak koyarak bir çözüm sağlamayacağının artık bilinmesi, düşünülmesi gerekiyor efendim. Adımlar atılırken bu kadar yüzeysel olarak ilerlenmemeli gerçekten. Bir platformu kapatarak çözüm sağlanmayacağını herkes biliyor yani. Ha bunları yaptıktan sonra insanlar eleştirince, kendi görüşlerini dile getirince onlara da bir ceza veriliyor, onlara da bir yasak getiriliyor. Ben onu da anlamıyorum. Gerçekten yani akıl sır erdirilemeyecek şeyler ama yarın sıra ne bileyim Facebook'a, Reddit'e, WhatsApp'a, Telegram'a geldikten sonra çözüm sağlanacak mı? Hayır. Çünkü gerçek önlemler, gerçek adımlar atılmadığı sürece platform engellenerek bir çözüm sağlamayacak efendim. Garip bir toplum oluşmaya başladı. Hiçbir şey bilmeden, okumadan, araştırmadan, o platformda bulunmadan hemen bu kapatılsın diye böyle Vahşi Batı filmlerinde olur ya, böyle kızgın kalabalık ellerinde meşalelerle, tırpanlarla koştururlar. Onları yapınca Twitter'da bir hashtag açınca çözüm sağlanacağını filan sanıyorlar. Ya bu platform içerisinde sadece benim gibi işi dolayısıyla toplantılarını yürüten, arkadaşlarıyla sohbet muhabbet eden, ne bileyim tek sosyal aktivitesi burada sevgilisiyle, arkadaşıyla sohbet muhabbet eden arkadaşlarımız, dostlarımız var yani. Ki zaten Discord'un %90'ı 95'i bunlardan ibaret efendim. Sıkıntı şu kafadan çıkmamaları. Bu platformlar cinsellik yuvası, bu platformlar fuhuş yuvası, bu platformlar şerefsizlik yuvası gibi şeyler düşünüyorlar ve sadece ne bileyim Twitter'da veya haber kanallarında gördükleri olaylardan sonra tüm sosyal medya platformlarını filan böyle sanıyorlar. Ve hepimiz biliyoruz efendim, işin sonunda kapak oyunlara da patlayacak. Oyunlardaki şiddetten dolayı çocuklarımız bu halde ama kendimiz çocuklarımızı nasıl yetiştiriyoruz, nasıl şartlar içerisinde ülkemizde gelişiyorlar filan diye hiç düşünmeyelim. Direkt sosyal medyadaki platformu suçladığımız gibi oyunları da suçlayalım kafasına gelecek. Oyunlar da tek bir türden oluşmadığı için, değişik değişik konseptleri olduğu için Her oyunda farklı şeyler yapıyoruz. Burada at sürüyorum ama istesem daha demin geçtiğim adamı öldürüp atını alıp atını da öldürebilirim. Ha, bu beni bir suçlu haline getirmiyor. Dediğim gibi türlü türlü oyunlar oynadım. Oyunlar içerisinde türlü türlü vahşetlere imza atmışızdır. Ama günün sonunda gayet güzel aile hayatı olan, sosyal çevresi olan, arkadaşları ilişkileri mükemmel şekilde ilerleyen bana göre yani. Onlara da sormak lazım. Ya gayet güzel, sorunu sıkıntısı olmayan bir hayatım devam ediyor. Ya akıl sağlığı yerinde olan her birey gibi bu oyunları oynadıktan sonra aileme zarar vereyim, arkadaşlarıma zarar vereyim, oyunda bunu yapıyorsam herkesin üzerine denemeliyim gibi bir görüş oluşmuyor efendim. Yani bahsettiğimiz üzere akıl sağlığı yerinde olan her insan bunların sadece bir oyun olduğunu, oyun içerisinde yapması gerektiğini bilir. Ha burada tabii efendim ailelerin cahilliği maalesef çocukların eline telefonları, tableti tutuşturmasından dolayı sıkıntılar geliyor. Mesela oyunlar içerisinde yaş sınırlamaları falan filan olur. Aynı şekilde YouTube'da da olduğu gibi. Ama sırf sussun diye çocuğun eline telefonu, tableti sıkıştırarak denetimsiz bir şekilde onlara böyle sosyal medyaya koyun gibi salarak, onlara daha yanlışı doğruyu öğretmeden sosyal medyaya salarak ne kadar yanlış yaptıklarını son zamanlarda kimileri fark ediyor. Ama fark ettikten sonra yanlışı yine kendilerinde aramayıp sosyal medyada oyunlarda filan buluyorlar. Evet, günümüzde karşılaştığımız şeyler gerçekten sorgulatıyor. Günümüz sosyal medyası içerisinde karşılaştığımız şeyler gerçekten olan nereye gidiyor bu sosyal medya, nereye gidiyor bu gençlik filan dedirtiyor ama işte olayların içeriğini bilmeden, arka planını görmeden veya bu sosyal medya platformlarında bulunmadan, en azından bulunan kişilerle sorgulamada yapmadan etmeden direkt bu kapatılsın, bu yasaklansın diye görüşlere sahip olmak herhangi bir çözüm sağlamayacak. Ya düşünün, karşınızda suç işleme potansiyeli olan bir insan var. O insanın elinde bir silah var. Siz o insanın elinden silahını alarak o insanın o suçu işlemeyeceğini falan düşünüyorsunuz. Tabii ki de gerekli tedbirlerin, gerekli önlemlerin alınmasını hepimiz istiyoruz ama gerekli adımlar atılmalı, yasal düzenlemeler yerine getirilmeli. Bu sosyal medya platformlarıyla ilgili gerçekten adımlar atılacaksa sosyal medyada bulunan insanlar çağrılmalı, onların görüşleri alınmalı, gerçekten ne bileyim ekipler kurulmalı veya ne bileyim gerçekten sosyal medyaya dair bilgisi olan avukatlarla, sosyal medya içerisinde bulunan gazetecilerle filan toplanılmalı, bir adım atılmalı. He olay oldu, insanların tepkisi geldi, hadi bu platformu kapatalım. Erişim engeli getirmek, kısıtlama getirmek, yasaklama getirmek geçtiğimiz dönemlerde bunlara karşı bir önlem olmadı. Bu sorunların, sıkıntıların önüne geçilmedi. İlerleyen dönemlerde de maalesef aynı şekilde yüzeysel adımlar atılmaya devam edilirse ya maalesef yine hiçbir şeyin önüne geçilmemiş olacak. Umarım bu suçlara, olaylara karşı ciddi ve yüzeysel olmayan adımlar atılır. Günün sonunda bir şeyleri engellemenin, yasak getirmenin bir çözüm sağlamayacağı görüşüne varılır ve gerçek adımların atıldığına hep birlikte şahitlik ederiz diye ümit ediyorum.